Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte GTA'ya devam ediyoruz. Burada free takılıyoruz. Yani serbest, istediğimiz gibi oynuyoruz. Ve yanımda öyle bir isim var ki videoya konuk olması için çok yalvardım ve yanımda LAZ ALİ var. LAZ ALİ hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
İyidir Laz abi, senden?
İyidir, sağ ol. Teşekkürler.
Evet arkadaşlar, bugün LAZ ALİ ile efsane görevler yapacağız. Ses sıkıntısı inşallah yoktur. Geçen Ümidi videosunda ses sıkıntısı yaşandı bildiğiniz üzere. Şimdi şuradan hemen PDN Joh yap ya da şurada bir görev varmış, oraya gidelim arkadaşlar. Haydi bakalım. Buraları izleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hala burada yazıları falan okuyorsunuz. Evet, devam ediyoruz. Yanıyor, yanıyorum. Evet arkadaşlar. Bu görevleri aslında izlemiyordum ama yorumlarda gördüm. Laz abi, görevleri kafamıza göre mi alsak, ne yapsak?
Bize göre alalım ya. Ben aldım bile.
Tamam arkadaşlar, kafamıza göre dedi. Laz abiyi dinleyeceğiz. Ryder'ın kamyonunu mermi şeyine sür diyor. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Yani sizler için Laz abi videoma getirdim. Laz Ali'yi. Ya bu videoya en az bir, yani kanalın abone sayısına göre 100 beğeni lazım. 100 beğeni olur, 50 beğeni olur. Yani yardırın. Ümidi videosu çok güzel izlendi. Bu arada abi, çekilişler hakkında ne düşünüyorsun?
<laughs> Senle de gelir mi abi? Senle de bir çekiliş. Ya inşallah duyuyorsunuzdur arkadaşlar. Arada sesler geliyor, arada gelmiyor. Bu arada bizimkilere şimdi yardım edeceğiz. Ben hemen şuradan çat. Ben de acıma yok arkadaşlar. Hepsi gitti şu an. Bu görev aslında çok basit ama zamanında bayağı yapamamıştık. Ve bu arada çatışma geldi arkadaşlar. Ben yine füzeye devam. Aa, Ryder! Evet, bir fail. Bir fail, bir fail, bir fail. TDN Jo. Yani Ryder, hain Ryder. Neden kanka yani? Hani bu arada bir kastı. Heh. Yani Ryder kanka neden ya? Yani neden orada rakibimizin, düşmanımızın dibinde savaşıyorsun ki? Bu arada arkadaşlar Laz abi çok sağ olsun. 100 abone özel çekilişimizi duydu ve 100 abone çekilişi özeli Laz Ali ile yapıyoruz arkadaşlar. Laz Ali ile. Diğer çekilişimiz 31 Aralık'ta yılbaşı gecesi açıklanacak. Bunun için de kanala like atıp abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açın ki videolardan ilk haberdar siz olun. İlk haberdar olun siz. Biraz devrik cümle kullandım. Buraları geçtim zaten, buraları izlemiştik. Devam edelim. Şöyle bir kasma oluyor arada. Neden acaba? Devam ediyoruz. Evet, devam. Evet. Devam ki. Bir yerden de haritaya falan bakıyorum. Biraz kötü sürdüm. Videoda biraz aksaklık olmuş olabilir. Ya Laz abinin sesine de bir yerden bakıyorum. İnşallah geliyordur ya. Başta falan geliyordur inşallah. Diyelim yani. Laz abiyle büyük bir çekiliş var. Hemen şuradan indik. Neyse şimdi risk yapmayalım. Sen geber. Sen geber. Şimdi rakip gelecek. Ryder çık oradan da bayılma kanka. Bu ballaslardan ne çekti be bizim çete. Şöyle. Hayda. Hop geber kanka. Şimdi trene atlayacağız. Sen hiç itaatkar bir adam değilsin bana karşı. Sen gebereceksin. Geber lan. Lan ölmüyor lan bizim adam. Hala akıllı ol. Arkadaşlar itaatkar olmayan kişiyi öldüreceksiniz.
Bu arada konuşuyorlar arkadaşlar. Sesleri kıstığım için sesler gelmiyor. Ve asıl görevimiz geldi. Atış hızını arttırmak için LM tuşuna basın. Şöyle. Ha, bu görev çok basit arkadaşlar. Eskiden yapamazdık bu görevleri. İlk gördüğümde serbest takıldığımız için arkadaş. Aa bak mesela burada biraz sıkıntı. Serbest takıldığımız için aa tuttu. Şey görevi zannettim. Bu Big Smoke'la yaptığımız bir görev vardı ya, imkansız. Bak hızlıca bitti. O görev zannetmiştim Big Smoke'la. O yüzden biraz korkmuştum. Çünkü o uzun süre. Big Smoke salağı adamları öldüremiyor. Bu arada oyun tarihinde ilk kez bu görevi hilesiz bitirmeye çalışacağım. Oyun kasma. Arada kasıyor. Tekerlek mi patlak ya? Niye öyle söylüyor? Ha, kasma gitti arkadaşlar. Tekerlek patlak bence. Bu araba böyle saçma dönmemeli. Hop. Polise bir fake atamadık. Ryder ölecek diye de çok korkuyorum. Ryder çöp. Aha. Nereye getireceğiz bunları lan? Ha, şuraya gireceğiz. Gir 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 gir. Evet arkadaşlar, GTA'nın büyük salaklığı. Araba renk değiştirince şey oluyor. Ve polisler gitti. Şimdi zaten beni girerken oraya görmemiştim. <laughs> Allah'ım çok saçma ama seviyoruz GTA'yı. Arkadaşlar ne oluyor lan? Bunun yıldızlar niye yanıp sönüyor? Beni korkutmayın. Uzun zamandır da GTA oynamıyorum. Ya Laz abiyle dediğim gibi çekiliş yapacağız. Çekiliş ne arkadaşlar? Çekiliş şöyle, siz yani çekilişi kazanan isim atıyorum Murat, atıyorum Ayşe. Kazanan kişi diyecek ki abi diyecek işte ben Brawl Stars çok oynuyorum. Ya da diyecek ki abi ben Sims oynuyorum. Abi ben işte PES oynuyorum. Bana o oyunda para yatır diyecekler. Biz de ona en güzel istediği bir teklif alacağız. Pahalıya kaçmamakla birlikte yani en yüksek 300'e kadar çıkabiliriz. 300'lükte güzel teklifler var. Bu çekilişimiz için de kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdi diyeceksiniz PlayStation 5 veriyorsun 50 abone de 100 abone de niye bu kadar düşük? Arkadaşlar bir görev daha yapılır mı? Yapılır. Arkadaşlar şöyle ki 50 abone özel çekilişimizi noter huzurunda yaptık. Bu bizim kendi cebimizden çıkacağı için biraz sıkıntı. Evet, hırsızlık görevine de hemen gitsek yapabilir miyiz diye umut ediyorum. Hızlıca gider yaparız herhalde. Hırsızlık görevi de güzel görevlerden bir tanesiydi. Ama oyun kasıyor, erken bitirebilirim yani. İnşallah Laz'ı duyuyorsunuzdur. Şöyle gidelim biz. Gidene kadar da arkadaşlar bir mail geldi bana. Ben izninizle ona bakayım. Ne yazıyor diye. Şöyle abi.
Bunlar da çok güzel. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi iki tane çok saçma mini game'imiz vardı. Laz'la burada hep botlarla hep kendimiz oynadık. Sizler nasıl buldunuz yorumlara yazın bakalım. Ve mini game'imizi like yazın yorumlara. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Gençler ne yaptınız? Like yazın yorumlara. Laz'ı teşekkür ediyorum.
Devam ediyoruz.
Yazın bakalım ve mini game'imizi yazın yorumlara. Laz'ı teşekkür ediyorum.
Bu arada Laz abi videoya geldiğin için sana çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.
Adamsın abi. İnşallah duyulmuştur. Bu arada arkadaşlar videoyu burada bitirelim çünkü iki görev sığmasın videoya. Şöyle bir kışkırtma yapalım millet bakalım. Oyunda en sevdiğim şu araba. Şu silah. Çünkü o canımın da kaç olduğunu görmüyorum orada şimdi video şeyi var. Neyse arkadaşlar. Şu araba patlasın. Heh. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Laz abi getirdim. Laz abi tekrardan çok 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 teşekkür ediyorum benimle GTA oynadığın için. Bir dahaki videoda hangi YouTuber'ı getireyim yorumlara siz yazın. Bir dahaki videoda ben Sese Gel Hasan Mustan abi düşünüyorum. Sizler neler düşünüyorsunuz? Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Kapatamadım, evet. Devam ediyoruz ve kendinize iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar.